Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Bahçeli, Esad'ın Türkiye ile ön şartsız temas ve diyalog kurması normalleşme iradesi göstermesi önce kendi hayrına sonra da ülkesinin çıkarınadır açıklamasında bulundu. Bahçeli'nin açıklamalarından satır başları, 29 Kasım 2024'e kadar bakanlıkların bütçeleri görüşüldü. 9 Aralık'tan itibaren sırayı genel kurul aşaması alacak. Bütçe görüşmeleri için grup toplantılarına ara vererek çalışmaları genel kurul çalışmalarında devam edeceğiz. Sataşmaya fırsat vermeden ülkemizin gerçeklerini aktarmaya bütçenin muhtevasını açıklanmasını her birinizden rica ediyorum. Bütçe süreci her aşamada milletimizin ve devletimizin yüksek çıkarlarına yönelik yapılması, siyaset cambazlarının başını öne eğecektir. Kişi başı milli gelirin 15.500 dolar seviyesini geçmesi, karamsarlık salgını yaşayanları perişan edecektir. Enflasyon yükselişi kırılıyor. Dezenflasyon süreci başlıyor. Her insanımız ekonomik ufkumuzun açılmasını takdir edecektir. Türkiye 17 çeyrektir aralıksız büyüyor. Enflasyon kuşatması kırılıyor. Türkiye ekonomisi sıkıntılı günleri geride bırakmıştır. Bütçe sürecinde Milliyetçi Hareket Partisi, Cumhur İttifakı'nın ilkelerine göre hareket edecek. Ucuz politikacıların tahriklerini aldırmadan, bütçeleri parti politikalarımız çerçevesinde katkı sağlamasını her birinizden rica ediyorum. Türkiye ekonomisi, 4 yıl boyunca kesintisiz büyüme performansı göstermektedir. Son günlerde 600 milyon dolara yakın sahte paranın piyasaya sürüldüğüne dair haberler yalan ve saptırmadır. Kapalı çarşıya kadar sirayet etmesi, döviz bürolarının alım-satımı bıçak gibi kesmesi, bize göre Türkiye'ye yönelik bir operasyondur. İpsiz bir kuyuya taş atan bozguncu taifenin peşine takılmak ülkemize yapılan kötülüktür. İstanbul Başsavcılığı harekete geçmiş, sahte para basımları için soruşturma başlatmıştır. Sahteliğe karşı mücadele amansız şekilde sürmelidir. Ülkemizin sahte parayla anılmasını isteyenlerin hevesleri kursaklarında bırakılmalıdır. Vatandaşlarımızı sakin olmaya davet ediyorum. Telaşa lüzum olmadığını, bilakis Türkiye düşmanlarının bunu arzuladığını söylemek istiyorum. Sahte para iddiasının maksatlı şekilde dolaşıma sokulduğunu düşünmekteyim. Milliyetçi Hareket Partisi gündeme hakimdir. Milliyetçi Hareket Partisi, Türk ve Türkiye yüzyılının mali ve ekonomik bağımsızlığımızın gayesinde sıçrama yapacağına inanmaktadır. Vakit tamamdır, söz konusu vatandır. Bütçeyi sonuna kadar destekleyeceğimizi ifade ediyorum. Tüm sorunları birlikte aşacağız. Türk devlet aklı her daim faaldir.
Devlet aklının taşıyıcı bedeni büyük Türk milletidir. Türk devleti kumdan temelleri atılan yeni yetme devlet değildir. Tehlikeleri sezecek basiret, kudret Türk kültürü, Türk düşüncesiyle intikal etmiştir. Ne kadar geriye bakarsak uzağa avuçlarımız içine alabiliriz. Türk devleti belaları defeder. Türk devletinin köklü bir geçmişi var. Türk devleti yeni yetme ve derme çatma bir devlet değildir. Belaları def edecek dirayet, kudret nesilden nesile veraset yoluyla değil, Türk aklının yoluyla gelmiştir. Ne kadar geriye bakarsak o kadar uzağa avuçlarımızın içine alabiliriz. Cumhur İttifakı'nın başarısına adanmış yüreğimizle omuz veriyor olmaktan iftihar ediyoruz. İç ve dış gelişmeler karşısındaki kuşkularımız asla kuruntu değildir. Ağzımızdan çıkan her sözün bir dayanağı vardır. Sisin ardındaki hain senaryoları görmek ve önünü kesmek ecdat yadigarı aklın gereğidir. Bölgemizde yerinden oynayan taşlar hala yerine oturmamıştır. Suriye'de 14 yılı bulan işgal sarmalında cephe üstüne cephe açılmaktadır. Kaotik ortam giderek sertleşmektedir. Başkent Ankara vizyonuna bağlı kalarak ülkemizi ve milletimizi önceliğine alan tavır takınmalıyız. Türk devletinin yaptığı da budur. Suriye Arap Cumhuriyeti'nin siyasi ve toprak bütünlüğüne saygı esastır. Suriye Arap Cumhuriyeti Solumun cihazına bağlı tartışmalı devlet konumundadır. Esad Türkiye'nin uzatan elini tutmamıştır. Bize göre vakit geçmiş değil. Esad'ın Türkiye ile ön şartsız diyalog kurması önce kendi hayrınadır, sonra ülkesinin çıkarınadır. Vatan topraklarımızda gözü olanlara tahammülümüz söz konusu olamayacaktır. Suriye'nin istikrara kavuşması samimi temennimizdir. Esad yönetimi aklını başına almalıdır. Esad yönetimi kabuğuna çekilip ayakta kalacağını düşünüyorsa yanıldığını er ya da geç anlayacaktır. Irak ve Suriye coğrafyası Türk coğrafyasını bilir. Rusya ve İran destekli rejim güçlerinin Halep'te yaptığı katliamlar unutmadığımız hatırlatmak isterim. Türkiye'ye musallat olabilecek hiçbir siyasi hareketlenmeyi meşru göremeyiz. Sınırlarımızın dibinde, orayı burayı bombalayanların ne aradıklarını sormak, pılınızı pırtınızı toplayıp gidin demek hakkımızdır. DEM Parti'nin henüz nerede duracağını kestirememesi yanlıştır. DEM ya Türkiye Partisi olacak ya da derdest. Gelişmelerin Kürt kardeşlerimizle alakası yoktur. Tel Rifat'tan çıkarılanların katil olduğunu Kürt kardeşlerimiz de görecektir. Suriye toprakları Suriyelilerindir. Tel Rıfat temizlendi, sıra Münbiç'te. CHP genetik mirasına sarılarak eski hastalığın pençesine yeniden yenik düşmüştür.
CHP yönetimin gözü başka kaşı başka oynamaktadır. Demokrasi dışı anlayışı hayal ettiklerini görmek yanlış değil. Hukuk insanlarıma saldıran milletimizin sinir uçlarına basan Özel ve ekibini ara rejim merakı sarmıştır. Özgür Bey yolun yol değil ağzının ayarı bozuktur. Cunta hedefinde iseniz sonuçlarına yedi ceddiniz ağır şekilde katlanacak. CHP 68-69 sonrasında fikir kulüplerini kullanarak iktidar yolunu aradı. 12 Eylül'den sonra PKK ve benzeri örgütlerle birlik olarak milleti sokağa çıkarmak istedi. Sokakta değil sandıkta adam olmaya çalışın. Ayrıca Suriye Geçici Hükümet Başbakanı Abdurrahman Mustafa da şu açıklamalarda bulundu. En büyük hedef, Suriye'nin tamamını YPG, SDG terör örgütü ve rejim güçlerinden temizlemektir. YPG, SDG'nin Menbic'teki varlığı, özgürleştirilmiş bölgeler için bir tehdit oluşturmakta ve yerinden edilmiş insanların dönüşünü engellemektedir. Gelecekteki operasyonlarla ilgili kararlar, sahadaki gelişmelere ve mevcut koşullara bağlıdır. Muhalefet, kontrol ettiği bölgelerin yabancısı değildir. Bu topraklar onların asli bölgeleridir. Hedef, rejim tarafından tahrip edilen şehir ve köyleri yeniden inşa etmek ve halkın ihtiyaç duyduğu hizmetleri sağlamaktır. Ancak, kalıcı istikrar, sivilleri koruyacak uluslararası bir uçuşa yasak bölge oluşturulmasını ve mültecilerin güvenli dönüşünü gerektirir. Bu konuda uluslararası toplumdan destek beklenmektedir. Hedefimiz, terörden ve baskıdan arındırılmış, demokratik ve birleşik bir Suriye inşa etmektir. Eşitlik, insan haklarına saygı ve hukukun üstünlüğü ilkelerine dayalı bir Suriye olacaktır. Tüm Suriyeliler için adil bir devlet kurmayı ve komşu ülkelerle dostane ilişkiler geliştirmeyi arzu ediyoruz.